Suat gelmiyor mu? Suat gelmiyor mu?
Zenan, sen iyi misin?
Yani Suat gelmiyor mu?
Hayır gelmiyor, kes artık şunu.
Ömer ölecek. Benim yüzümden ölecek.
Bunu şimdi mi düşünüyorsun?
Birilerine haber vermek zorundayız.
O zaman da Ömer kalbi alamaz ve Zeynep hastaneden kovulur.
Ben gidiyorum.
Zenan dur!
Şu an Suat da ölüyor olabilir. Kurşun yarası var ve her an bir komplikasyon çıkabilir. Eğer beyninle düşünseydin bunların hiçbiri olmazdı.
Başka bir yol bulamadım, tamam mı?
Bu dünyada kural diye bir şey var. Aptal kafana göre takılamazsın.
Bazen kurallar bir işe yaramıyor ama.
Bu konuda seni defalarca uyardım. Defalarca kıçını kurtardık.
Ya susun! Susun yeter! Kimse buradan ayrılmıyor ve kimse de ölmüyor.
Susmanız iyi oldu. Bütün, bütün bu ölüm konuşmaları sinirime dokunuyordu. Bence Ela'yı dinleyelim. Bir planı var gibi.
Gerçekten bir planın mı var?
Bana birkaç dakika zaman verin.
Hayır, bu aptalca bir plan.
Madem Suat gelemiyor, Ömer'in durumunu kendi kendimize düzeltmek zorundayız. Kan vermeye başlayalım, eko yapalım. Ve bunu Zeynep'in yaptığını kimsenin bilmesi gerekmiyor.
Ama daha önce hiçbirimiz kendi başımıza eko yapmadık.
Zenan yaptı. Suat ona öğretmişti.
Bu işe dahil olmayacağım.
Peki ya bu Suat'ın başına gelseydi? Ya benim yerimdeki sen olsaydın?
Bu çok, çok kötü ve ciddi bir şey. Ve bir sürü kural çiğnenecek. Bunu yapmak istemiyorum.
Ya benim yerimde olsaydın dedim.
Ben hastama aşık olmazdım.
Sen uzman doktoruna aşık oldun.
Ee, tamam oldum. Ne ilgisi var? Bununla bir ilgisi var mı? Mesele bu mu yani?
Mesele insanın kime aşık olacağını seçemeyişi. Kime aşık olacağını seçemezsin. Seçemezsin.